Güneş kremi alırken üzerinde sadece SPF yazıyor diye ürün almayın. Birçok kişi cildine uygun olmayan ürün kullanıyor ve bu ürünler ciltte lekeye, tahrişe ve sivilcelere neden olabiliyor. Peki neye göre seçmeliyiz? İlk bakmamız gereken şeylerden biri şu olabilir: Mineral filtreli mi, kimyasal filtreli mi? Mineral filtreli kremler fiziksel koruma sağlar, cilt yüzeyinde kalkan gibi durur. Hassas ve bebek ciltleri için daha uygundur. Genelde beyaz iz bırakır ama tahriş riski daha düşüktür. Kimyasal filtreli kremler ise ışınları emerek etkisiz hale getirir. Daha ince yapılı, kolay emilir. Makyaj altına uygundur ama hassas ciltlere bazen reaksiyon verebilir. Bunların dışında SPF koruması en az 30 olmalı ve geniş bir UV koruması olmalıdır. Hem UVA hem UVB koruması mümkünse tercih edilmelidir. Uygulama yaparken özellikle iki parmak kuralını unutmuyoruz. Yüz için genellikle iki parmak yeterlidir. 2 saatte bir yenileme. Özellikle eğer tatildeysek veya deniz kenarı, güneş bolca alan bir yerdeysek 2 saatte bir yenilemek çok önemlidir. Her deniz ve havuz sonrasında mutlaka yenilemek gerekir. Evden çıkmadan 20-30 dakika önce uygulamak önemlidir. Bunun yanında suya dayanıklı olması da özellikle yaz tatillerinde bonus. Unutmayın, her cilt tipine göre uygun tek bir güneş kremi yok. Cildinizi tanıyın ve ona göre koruyun. Eğer cildiniz lekelenmeye yatkınsa klasik güneş kremlerine ek bir başka tavsiyem daha var. Bir sonraki videoda görüşelim.